Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, başlayalım soru çözmeye. Hazırsanız ben hazırım. Ne yapıyoruz? Kalemimizi alıyoruz ve altını çizmeye başlıyoruz. yüzde otuz altı tuz olan diyor. Yüzde tuz miktarını kuracağımı ve karşısına ağırlık yazacağımıza artık alıştık değil mi? Tuz miktarı yüzde otuz altıymış. Devam ediyorum okumaya, bir miktar diyor. Ağırlığını bilmediğimi anlıyorum ve karşısına X diyorum. Tamam, bir miktar tuzlu suya demişti. Ee, pardon, bir miktar tuzlu suya. Evet, doğru okumuşum. yirmi gram tuz koymamı istiyor. yirmi gram tuz koyuyorum arkadaşlar. Tuzun içindeki tuz yüzdemiz nedir? Tabii ki yüzde yüzdür. Devam ettim, kalemimi aldım. otuz gram su ilave ediyormuşum. otuz gram da su ilave ettiğime göre suyun içindeki tuz yüzdesi, evet duyuyorum, sıfırdır. İlave ettiğim zaman diyor ki karışımdaki tuz oranı yüzde otuz sekiz oluyormuş. Tamam, karıştırıyormuşum ben bunları. Buranın otuz sekiz olduğunu vermiş. Buraya da ne yapıyorduk? Bilelim veya bilmeyelim biz bunları topluyorduk. Haydi bakalım kaydıralım aşağıya ve denklemimizi kuralım. Bakalım bilinenler tarafında var mı sadeleştirmemiz? Evet var. Her ikisi de ikiye, hepsi de ikiye bölünüyor. on sekiz desem, elli desem, sıfır gitti zaten. Buraya da on dokuz diyeyim. Haydi karşılıklı çarpalım. on sekiz x. Şöyle karşılıklı çarpıyorum değil mi? Artı ne oldu burası? bin, e, sıfırı geçtim arkadaşlar. Eşittir dedim. Bu bizim için eşittirdi. Çarptım arkadaşlar. dokuz yüz elli artı on dokuz x dedim. X'leri bir tarafa attım. X kaldı. Öbür tarafta ne kaldı? elli dedim ve soruyu bitirdim. Hemen geçtim alttaki ne? Bir kapta demiş. Yüzde şekeri gördük mü aradan? Bakın şeker yüzdesini gördük mü? Tamam. Bir kapta yüzde şeker miktarı kuracağımı biliyorum ve karşısına ağırlık yazacağım diyorum. Biraz daha kaydırıyorum. Tabii ki tamam. Okumaya başlayalım o zaman arkadaşlar. Kalemimizi aldık. Bir kapta şeker oranı yüzde otuz olan seksen litreymiş. Tamam. Şeker oranı otuzmuş. O da seksen litreymiş. Devam ettim. Ne diyor bana? Bu karışımın yüzde yirmisini buharlaştırıyorum. Tamam. Karışım ne kadardı? seksendi. Bunun yüzde yirmisini buharlaştırmamı istiyor. Bakalım ne kadar buharlaştırmamı istiyor?
on altı gramını buharlaştırmamı istiyor. on altı gram arkadaşlar buharlaşan şey sudur. Suyun ne olduğunu biliyorum. Suyun içinde şekerim var mı? Hayır. Buharlaştırma ne demekti? Çıkartmak demekti. Devam ettim okumaya. Elde edilen yeni karışıma şeker oranı yüzde yirmi beş olan, ha başka bir şey daha ilave ediyormuşum. Tamam. Önce burayı bulmadan soruya devam edemiyorum. Oldu burası da altmış dört. Değil mi arkadaşlar? Evet, altmış dört. Devam edemiyorum orada. O cümleyi bir silelim, okumadığımızı düşünüyoruz. Çünkü bir buharlaştırma üstüne bir ekleme yaparsa aynı anda yapamıyorduk. Karşılıklı bakalım, bilinenler tarafına bakalım. Hepsi sekize böldüm, sekize böldüm on, sekize böldüm iki, sekize böldüm sekiz. Aa, hepsi de beşe de, aman ikiye de bölünüyormuş. Böldüm bunları da ikiye, kaldı böyle dört. Karşılıklı çarpmaya başladık arkadaşlar. Şimdi birazcık daha, birazcık daha kaydırmayı başarırsam olacak. Evet, karşılıklı çarpalım. Ne oldu? yüz elli oldu. E, sıfırı geçtim, orası da oldu mu? dört x. X eşittir dörde bölünmez demeyin arkadaşlar. Öyle yetmiş beş bölü iki olarak kalsın. Çünkü soru devam ediyor. Soru devam ediyorsa elimde bakın şu satırı yazıyorum. Yüzde şekerim burada, ağırlığım burada. Biraz önce şeker dedim değil mi? Yüzde şeker, suyun içinde şeker yoktur dedim inşallah. Tuz demiş de olabilirim. Bir an öyle <laughs> demiş gibi geldi. Şu satırı yazıyorum. Şeker yüzdem yetmiş beş bölü iki ve ağırlığımda bakın altmış dört olan bir karışım elde etmeyi başardık. Şimdi dedim ki elde edilen yeni karışıma, yani buna şeker oranı yüzde yirmi beş olan otuz altı litre. Tamam, şeker oranı yüzde yirmi beş olan otuz altı litre bir karışım daha ekliyormuşum. Ee, yüzde yirmi beş olan otuz altı litre. Evet, orada kalmıştık. Ee, ilave edilirse yeni karışımın şeker oranı. Arkadaşlar biraz önce tuz mu dedim gerçekten bilmiyorum ama orayı şeker dediğimi anladınız herhalde. Yeni karışımın şeker yüzdesini soruyor. Burayı da topladık, yüzdedik. Şimdi bilinenler tarafına bakalım nelere bölünüyor. Ee, hepsi dörde bölünüyor mesela. dörde böldüm on altı dedim. dörde böldüm dokuz dedim. dörde böldüm yirmi beş dedim. Başka da sadeleşen yok. Bir de karşılıklı çarptık. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biz şiş, yetmiş beş bölü iki bir sadeleştirme daha yapacağım ama nasıl yaptığımı gösterebilmek için şuraya alıyorum arkadaşlar. yirmi beş çarpı dokuz eşittir yirmi beş x.
Tamam, bir sadeleştirme daha yapacağım. Bakın şunları bir kere böleyim. Burası olsun sekiz. Şurada üç parça var. Bu üç parçanın da hepsinin yirmi beşe bölündüğünü fark ettiniz mi? Fark ettiniz. yirmi beşe böldüm üç dedim. yirmi beşe böldüm bir dedim. yirmi beşe böldüm bir dedim. Gördüğünüz gibi sayılarımızı biraz daha küçülttük. Burası oldu mu? üç kere sekiz yirmi dört. Burada oldu dokuz. Burada da kaldı x'imiz. Demek ki x'imiz kaçmış? otuz üçmüş. yüzde otuz üçü şekermiş dedim ve geçtim bir sonraki soruya. Haydi bakalım, tuz yüzdesinden bahsediyor. Hemen kurdum buraya yüzde tuz dedim ve karşısına dedim ki ağırlık. Şimdi başlayalım okumaya. Tuz oranı yüzde kırk olan tuzlu suyun demiş. Tuz oranı yüzde kırkmış. Tuzlu suyun iki bölü beşi alınarak demiş. Gördük mü? iki bölü beşi. Peki miktarı ben şöyle yazsam olur mu? Paydanın katını yazsam, paydanın katını yazdım. Yani dedim ki burası beş x olsun. Ne diyor bana? Bu beş x'in iki x'ini al ve at diyor. Al ve at demiş bana. Tamam, aldım ve attım. Demek ki elimde ne kaldı arkadaşlar? yüzde kırklık iki x'i atarsam üç x kaldı. Peki neden kırk değişmedi arkadaşlar? Çünkü kimyasal bir şey yapmadım. Yalnızca aldım, içine gittim lavaboya döktüm gibi düşünün. Tamam. Yüzdesi değişmez. Tamam, devam edelim o zaman. Ee, yerine aynı miktarda, aynı miktarda yani alıp attığım miktar kadar demiş. Ee, kalemim tuz oranı yüzde yirmi olan başka bir tuzlu su ilave ediyorum. Tamam. yüzde yirmi olan başka bir madde ilave ediyorum. Sonra demiş ki bakalım oluşan yeni karışımın su oranını sormuş. Şurada bir dikkatli oluyorum, su oranı. Peki ben kurarsam ne oranını bulabiliyorum? Buradan tuz yüzdesini bulabiliyorum. Buraya da beş x yazdım. Ben buradan tuz yüzdesini bulacağımı biliyorum. O zaman bilinenler şurası mı? Hemen x'leri götürdük mü? Götürdük. Karşılıklı da çarptık mı biz bunları? Evet, karşılıklı çarptık. Biraz kaydırayım artık soruyu. Geldik karşılıklı çarpmaya. yüz yirmi artı kırk eşittir beş y dedim. Ee, yüz altmış eşittir beş y dedim. Ve y'yi otuz iki olarak buldum. Ne yüzdesini bulduk arkadaşlar? Tuz yüzdemizi bulduk. Peki bize tuz yüzdesini mi soruyordu? Hayır. Yüzden çıkartırsam yüzde yüzden yüzde otuz ikiyi çıkartırsam arkadaşlar yüzde altmış sekizinin de su olduğunu biliyorum. Çünkü ikisinin toplamı yüze tamamlanması gerekiyordu. Değil mi arkadaşlar?
Hadi bakalım devam edelim, okuyalım. Evet, haydi. Ee, kalemimi bulursam okuyacağım. Ağırlıkça yüzde onu tuz olan diyor. Yüzde tuz denkliği kuracağımı anladığım karşısına da ağırlık yazacağımızı biliyoruz. Yüzde onmuş arkadaşlar. Evet, devam ettim. Yüzde onmuş. Tuzlu suyun, e, tuzlu su karışımı yüzde yirmisini al diyor. A, bu sefer yüzde olarak ifade ettiğine göre ben buraya yüz x diyeyim. Demek ki bu yüz x'in yirmi x'ini al ve at demiş bana. Al ve at demiş. Tamam, alayım ve atayım bunu. Benim elimde ne kaldı? Biraz önce demiştik. Yüzdesi değişmeyecek. yüz x'in yirmi x'ini alıp atarsam ben elimde seksen x'lik bir madde kalacak. Devam ettik şimdi okumaya. Ee, alınan miktarın iki katı kadar. Alınan miktar yirmi x'te iki katı kadar. Yani kırk x kadar. Devam ediyorum okumaya. Tuz ekliyormuşum. Tamam, tuz ekliyormuşum. Buranın tuz olduğunu biliyorum. Tuzun içindeki tuz yüzdesi nedir? Tamamı tuzdur. Yüzde yüzdür ve karıştırıyorum. Devam ettim okumaya. Nereyi sormuş? Yeni karışımın tuz yüzdesi nedir? Aldım kalemimi, bana buraya sorduğunu biliyorum. Buraya da yüz yirmi x diyeceğimi biliyorum. Tamam, burayı aradığına göre eşitliğin sağ tarafında ben sadeleştirme yapsam, şu x'leri götürsem, birer sıfır atsam, bir de dörde bölsem, e, bir dörde böldüm üç, karşılıklı da çarpıp soruyu bitirmiş olur muyum? Olurum arkadaşlar. Haydi bakalım karşılıklı çarpmaya. yirmi artı yüz, benim kalemim isyan ediyor. üç y dedim, bakalım hayırlısı ne yapacak bana, nasıl bir sürpriz hazırlayacak kalemim bilmiyorum ama y'yi de ben buradan kırk olarak buldum arkadaşlar. Haydi devam ettik bir sonraki sayfamıza. İnşallah geçeceğim. Aa, aa. Evet, geçtim. Şimdi diyor ki bana, hmm, evet, şimdi A kabı diye başlamış. O zaman ben size muhteşem çizimimle bir A kabı çiziyorum arkadaşlar. A kabı bu olsun. Okumaya başlayalım. Okumaya başlayalım. A kabında yüzde yirmisi şeker olan altmış gramlık bir karışım varmış. Tamam, yüzde yirmisi, e, şeker olan altmış gramlık bir karışımımız varmış. Devam ettim. Bir de B kabı çiziyor o muhteşem çiziminde. Evet, okuduk. Bir de muhteşem çizimimle size bir B kabı çizdim arkadaşlar. B kabında da yüzde otuzu, e, şeker olan ve x gram bir karışım varmış. Tamam. Devam ettim okumaya. A kabının karışımındakinin bir bölü üçünü al demiş. Tamam, bunun hepsini almayacakmışım.
Arkadaşlar bu A kabının bir bölü üçünü alacakmışım. Yani altmışın ne kadarını alacağım? Okuyayım. bir bölü üçünü alacakmışım. Yani yirmi gramını al diyor. Ve ne yap diyor bunu bana? E, A kabının karışımı bir bölü üçünü al. B'ye boşalt. Tamam, demek ki B kabının hepsini kullanacağım. Ama A kabının bir bölü üçünü kullanacağım. Tamam, yüzde şeker diye başladık. Ağırlık dedik arkadaşlar. B kabının hepsini kullanıyordum. otuzdu, ağırlığım x'ti. Ama A kabında yüzde yirmisi şeker olan karışımında yirmi gramını kullan diyor ve bunları karıştır diyor. Devam ettim okumaya. O zaman B kabında oluşan karışımda şeker yüzdesi yirmi beş oluyormuş. Demek ki burası yirmi beş oluyormuş. Biz ne demiştik? Bilsek de bilmesek de bu ağırlıkları karıştır dediğinde toplayabiliyorduk. Haydi bakalım. Buraya baktık. Hepsi beşe böldüm. altı beşe böldüm. dört beşe böldüm. beş dedim. Tamam. Karşılıklı çarpalım ve biz x'imizi bulalım. Haydi bakalım. Çarpmaya başlayalım. altı x artı e, seksen. Gerçekten bir yazımda bir tuhaflık var. İnşallah kayıt yapıyordur arkadaşlar. yüz artı beş x. Üzülürüm kayıt yapmazsa. X'i yirmi olarak bulduğumuzu biliyoruz. Haydi bakalım. Geçtik. Yine sen diyor ki Pınar'cığım diyor, al diyor kalemini bir A kabı çiz diyor. Haydi çizdim. Bir de B kabı çizecek miyim? Evet. Aynı anda hem A hem de muhteşem e, çizim yeteneğimi size göstererek bir de B kabı çizdim. Okumaya başladım. A kabının şeker oranı yirmi dörtmüş ve elli litreymiş. Tamam. A kabında yüzde yirmi dördü şeker olan elli litrelik bir karışım varmış. Tamam, devam ettik. O zaman B kabında şeker oranı yüzde otuz olan on litre. B kabında da yüzde okuyabilsem şeker oranı, evet kaybettim, otuz olan bir on litrelik bir karışım varmış. Tamam, devam edelim bakalım. Diyor ki bana A kabındaki şekerli suyun şeker oranı yüzde otuz olana kadar su buharlaştır demiş bana. Tamam. Evet, bakalım. A kabının hepsini aldım. Şeker miktarı, ağırlık. A kabının hepsini aldım. yirmi dört dedim. elli litre. Şeker miktarı otuz olana kadar buharlaştırma yap diyor. Ne buharlaştırıyorum ve ne kadar? X kadar buharlaştıracağım ve buharlaşan şey sudur. Burası da arkadaşlar buharlaştırma yaptığımızı unutmayalım. elli eksi x diyelim. Tamam mı?
Sonra evet devam ettik. Sonra hatırlatın da size bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi göreceksiniz ne söyleyeceğimi. Evet, biz buradan bir bulalım arkadaşlar. Bulma e, şansımız olan ifadeyi. Hepsi neye bölünüyor? altıya bölünüyor. dört, sıfır gitti zaten. Burada sıfır, altıya böldüm beş. Ve karşılıklı ben bunları bir çarptım. Bakın biraz sonra ne anlatacağım size. Çok şaşıracaksınız. Haydi buraya yaptık. E, iki yüz dedik, eşittir dedik, iki yüz elli dedik ve eksi beş x dedik. elli eşittir beş x'e. Demek ki benim burada on litre su buharlaştırdığımı ve elimde kırk litre kaldığını gördük. Şimdi devam edelim okumaya arkadaşlar. Bakın devam ettik. Daha sonra B kabındaki şekerli su A'ya boşaltılıyor. B kabını alıyorum, A'nın içine atıyorum. Yani ne yapıyorum? Yüzde şeker diyelim ve ağırlık diyelim. A kabında ne olmuştu? Yüzde otuzluk. E, bunu buraya koyarsam arkadaşlar bu A kabında olan elimde kırk litrelik bir karışım kalmıştı ve B kabının da hepsini alıyorum. Buraya boşaltıyorum. Evet bakalım. B kabındaki şekerli suyun hepsini de boşalttım A'ya. Boşalttım. Bak sizi bizleri nasıl kandırıyorlar arkadaşlar. Aman nasıl çizdim. Yine nasıl çizdim. Ya ben bu kalemleri değiştirirken bazen e, program değiştirmek istemediğini söylüyor. Attım ve şeker yüzdesi nedir diye sormuş. Bakın birbirine karıştırdım. Ve hiç çözüm yapmadan dedim ki, dedim ki şeker yüzdesi otuzdur. Evet, neden? A kabının içinde kırk litrelik yüzde otuzluk bir karışım var. Bir de on litre yine yüzde otuzu şeker olan bir karışım var. E yüzde otuzmuş şeker arkadaşlar, ne kadar miktar karıştırırsan karıştır ben otuz bulacağımı biliyorum. Aslında arkadaşlar soruda hiçbir şey yapmadan gözle takip ettiğimiz zaman biz otuzu zaten işaretleyebiliyoruz. Çünkü bakın arkadaşlar aa, falan filan falan okuduk. Şimdi diyor ki kabındaki şekerli suyun şeker oranı yüzde otuz olana kadar. Tamam. Dedim ki A yüzde otuzu okudum. Burada da yüzde otuz var. Bunun içinde de yüzde otuz var. Birbirine kattığım zaman şeker oranı ne olacak? Hiçbir işlem yapmadan biz buradan aslında yalnızca soruyu okuduğumuz zaman yüzde otuzu şeker olduğunu anlıyoruz. Bakın bizi nasıl kandırıyorlar arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Eğer bu kelimeyi okuduğumuz zaman işte zaman kazanacağımız sorulardan biri olması gerekiyor. Onun için dikkatli okuyoruz arkadaşlar. Evet, bir musluk sorusu. Gördünüz, musluğu okudunuz ve soruya başlayalım. Demeyin bana, sakın demeyin. Hocam havuz problemi kalktı. Biz havuz problemi çözmüyoruz arkadaşlar. Karışım problemi çözüyoruz. Bakın neler yapacağız şimdi. Bakın şimdi neler yapıyoruz. Hazır mısınız? Aldık kalemimizi. Boş bir havuzu A musluğu beş saatte, B musluğu on beş saatte dolduruyormuş. Tamam. A musluğu, aman yanlış kalem. A musluğu arkadaşlar beş saatte dolduruyormuş. Tamam. B musluğu da on beş saatte dolduruyormuş. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Biz miktar yazıyorduk ya. E, zamanla ağırlık ya da miktar ters orantılı. beş ile on beş kaçta birleşir desem, on beşte birleşir desem. Bunun on beş olması için buraya miktarına üç K, bunun on beş olması için miktarına bir K diyorum. Ve başlıyorum şeker yüzdesi kuracağımı bilerek haydi bakalım sorumuza devam ediyoruz. A musluğundan akan suyun yüzde altısı, tamam, yüzde altısı şekermiş. Miktarına ne demiştik? üç K demiştik. Tamam, devam ettim. B musluğunda akan suyun yüzde onu şekerdir demiş. Bu da yüzde onmuş. Miktarına ne demiştik? bir K demiştik. Ve havuz ne diyor bakalım? Musluklar birlikte açılıp havuz dolduğunda şeker yüzdesi ne kadardır demiş. Tamam, bana burayı sormuş. Hemen buraya ne dedik? dört K dedik ve aldık kalemimizi sadeleştirmeye başladık ve karşılıklı çarptık arkadaşlar. Karşılıklı çarparsak on sekiz artı on eşittir dört x oldu. yirmi sekiz eşittir dört x'e. Demek ki havuzumuzun şeker yüzdesi her iki tarafa dörde bölersek yüzde yedilik bir şeker olacağını söylüyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Şimdi alttaki soruya geçelim. Hmm. Hmm. Şimdi yine bir musluk sorusu ama şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet. Ee, biri on saatte, biri de x saat akıyormuş. Tamam. Şöyle bir aldık. A B demiş mi? bir, iki mi demiş? bir ve iki. Birinci musluk on saatte dolduruyormuş. İkinci musluk x saatte. Ne yapalım? Biraz önce ne yapmıştık? O kekini almıştık. Burası kaçta birleşir diyelim? on x'te birleşir diyelim. Tamam. Buraya o zaman ben buraya X K diyeceğim. Hani on x'te birleşebilmesi için. Buraya da on K diyeceğim. Anlaştık mı? Tamamdır. Şimdi sorumuzu okumaya başlıyoruz. Boş havuzu yüzde yirmisi şekerli süt olan, evet, yüzde şeker kuracağım.
Ve karşısına ağırlık diyeceğim. yüzde yirmilikmiş. Bir ilk musluk dediğine göre buraya X K dedim. Devam ettim arkadaşlar. Ee, yüzde otuzu şeker, şekerli süt olan yüzde otuzmuş. Buna da arkadaşlar ne dedim? on K dedim. Tamam. Devam ettim. Boş havuz. Boş havuz ne? Bidon dolana kadar dolduğunda şeker yüzdesi yirmi dört oluyormuş. Tamam, bana burayı vermiş mi? yirmi dört ve x'i sormuş. Burayı da toplayalım mı arkadaşlar? on K ya da şöyle toplayalım. Şöyle yazalım. K parantezine aldığımızı düşünelim. on artı x K diyelim. Tamam. Şimdi bu K'ları biz yok edebilir miyiz? Yok edebiliriz. Karşılıklı da arkadaşlar çarpmaya hazır olun. Başlıyorum çarpmaya. Çarpmaya başlıyorum. Neydi? yirmi x artı üç yüz. Dağıtıyorum arkadaşlar. Şu çarpma işaretimizi de göstereyim. Böyle karşılıklı biz çarpmaya başladık. Haydi bakalım. Çarpıyoruz. Ne oldu? iki yüz kırk artı yirmi dört x oldu. E, x'leri bir tarafa attım. dört x kaldı. iki yüz kırkı da öbür tarafa attım. altmış kaldı. Ve biz x'i ne bulduk? on beş olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, yüklediğim şey birazdan da olacak. Çın diye bir ses duyabilirsiniz. Bakalım. Evet, şimdi karşımıza ne çıktı? Aa, sorularımız çok hızlı bitti ya. Bir atladığımız soru olabilir mi acaba? Bir bakabilir miyim? Geriye dönüp, evet bunu yapmışız, bunu da yapmışız. Geçtik. Bir sonraki, <laughs> geçebilirsem söyleyeceğim, geçebilirsem anlatacağım. Evet. <laughs> Geçemiyorum. Ay, sinir etti beni. Aha, tövbe ya Rabbim. Sanki bir sayfa atlamışım gibi geliyor ya. Allah Allah. Bir bakabilir miyim? Yapmışız. Evet, yapmışız. Atlamamışız. Kaldığımız yerden devam edelim. Böyle bak, aynı anda bir program daha çalıştığı için. Evet ya, sanki burada bir atladığım sayfa gibi görüyorum ben onu. Ha yo, yapıyorum altı ve yedi. Evet, yedinci sayfa. Tamamdır. Haydi bakalım. Şimdi buradan devam edelim. Evet, şimdi geldik. Pirinç, mirinç, leblebi, meblebi karıştırıyor ya. Bu tarz sorulara gelelim. Şimdi arkadaşlar burada da ee, biz yüzde yerine, bir saniye, yüzde yerine arkadaşlar artık bu tür sorularda lira yazacağımızı unutmayacağız. Bakın göz ucuyla takip ettiniz ve benim kalemim değdi oraya. Bir, bir sileyim şunu.
Göz ucuyla takip ettiniz. Bu da bir karışım problemi ama biz diyeceğiz ki yüzde yazmıyoruz. Buraya lira yazacağız. Yine buraya ağırlık yazacağız. Takip etmeye başladık. Kilosu beş lira. Tamam, kilosu beş liraymış. Kilosu beş lira ve üç kilogramlık pirinç. Evet. Sayılar küçük çünkü rahat işlem yapalım. Kilosu beş lira olan bir pirincimiz var mı onu da ben bilmiyorum ama neyse, üç kilogramlık bir pirinç varmış. Sonra devam ettik okumaya. Kilosu sekiz lira olan iki kilogram pirinçle karıştırıyorlarmış. Bak üçkağıtçılara, bak üçkağıtçılara. Aa, pahalı olandan az koyuyor, görüyor musunuz? Ve karıştırıldığında yeni karışımın kilogramı kaç liradır? Biz öğretiyoruz galiba böyle sorular hazırlayarak neleri nelere karıştıracaklarını. Evet, burası X oldu. Benim burası da beş lira oldu. Ama beş kilogram oldu. Devam ettim arkadaşlar karşılıklı. Ben bunları çarpmaya ve soruyu bitireceğim. Hemen çarptım. on beş artı on altı eşittir beş x dedim ve beş x'in otuz bir olduğunu buldum. Her iki tarafa da beşe bölerek demek ki otuz bir bölü beş liraymış. Bunu da genişletelim ya da bölelim arkadaşlar. altı nokta iki lira olacağına karar verdim. Şimdi arkadaşlar bu tür soruların arkasından kar zarar problemi de geliyor. Sorunun yarısını karışımla, yarısını da kar zarar problemiyle çözdüğümüzü biliyoruz. Haydi bakalım. Hay bir de altın sorumuz var. Şimdi altın sorusu gördüğünde bunu da karışım problemleriyle yapıyoruz. Ama bu sefer buraya da altının ayarını yazıyoruz arkadaşlar. Yine karşısı ağırlık olarak kalıyor. Tamam, okuyalım. yirmi ayar. yirmi ayarmış arkadaşlar ve on beş grammış. Devam ettim. Aldım kalemimi. üç gram saf altın. üç gram saf altın. Eğer arkadaşlar saf altın diyorsa sorunun sonunda size saf altının kaç ayar olduğunu söyler. Bakın yazmışız. yirmi dört ayarmış. Devam ettim. Buraya da yirmi dört. Hmm, şurada bir hata var arkadaşlar. Burası hmm, on dört ayar olması gerekiyor. İkisi de gram olmaz. Devam ettim soruyu okumaya. iki gramda on dört ayarlık altın koyuyormuşum bunun içine. on dört ayarlık altın koyuyormuşum ve ben bunları karıştırıyormuşum. Yeni karışımın altınının ayarını bana sormuş. Haydi bakalım toplayalım bunları. <laughs> Ama bununla toplamayalım tabii. Bununla toplamayalım tabii. Çekelim siyah kalemimizle bunları bir toplayalım. Kaç ayar diye soruyor. Buraya da yirmi dedik. Var mı sadeleşen bir şey? Evet, yok. Artık soruyla işim kalmadı. Karşılıklı çarpmaya başladım arkadaşlar. Haydi bakalım çarpalım.
Devam ettik. Burası üç yüz oldu. Artı üç kere on iki, bir var. Etti burası yetmiş iki. Artı bir de yirmi sekizimiz geldi. Bu da yirmi x'e eşit oldu. Topladım. Burası ne oldu? Ne oldu Pınar? Oldu burası dört yüz eşittir yirmi x'ten. Her iki tarafı da yirmiye böldüm arkadaşlar. Ve ben x'i yirmi olduğunu buldum. Demek ki son karıştırılan altın yirmi ayarmış deyip bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.